Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz?
Bugün ise seninle beraber şöyle ki şuradaki.
Şu. Herhalde şu kostüm kutusunu alıyoruz değil mi?
Nasıl bildin?
Kafa dağıttım.
Neyse bugün ise sizler birlikte kostüm kutusundaki eşyaları alıyoruz.
Çünkü sen videoyu başlatmadan önce kendi kendine içinden tam kostüm kutusu alacağız. Kostüm kutusu. Öyle sayıklandığını duydum.
Oho. Neyse tamam. Evet işte bugün ise seninle birlikte kostüm kutusu alacağız. Şöyle kısa bir tane kostüm kutusu adlı video yapacağız.
Tamam.
Normalde elmaslı bir video da yapabilirdim ama ev almaya çalışıyorum.
Elmasını biriktirin.
Evet, ev almak için.
Evet. Şunu alsana. Alabiliyor muyum?
Param yetmiyor galiba. Aa, yatıyormuş.
Hop.
Gayet de yatıyormuş. O zaman ilk acaba ne çıkacak?
Evet. Bakın ben açabilir miyim?
Umarım kıyafetlerinin hepsi çıkar. Tamam aç bakalım. Aa, kanat çıktı.
Oo, kanat.
Gayet güzel.
Çok iyi.
Aa, zıplama şey iyi.
Zor.
Tamam aç.
İyi.
Ayol bir de ben açayım ya.
Bu ne?
Bu şey ya, yok ya, neyse hadi.
Halı mı?
Evet bu çıktı. Aa, ayakkabı çıktı.
Biraz yavaş aç.
Doğru, bir dakika bir elbise kendim. Evet ayakkabı da çıktı. Gayet güzel yani, güzel çıkıyor.
O.
Ve aa, şöyle bir tane yok heykel ya.
Hayvan mı?
Bir tane heykel çıktı.
Bence hayvan. Hayvan o.
Yok ya.
Hayvan. Dur bakacağız.
Neyse evet tekrardan bir trambolin çıktı. Evet bakalım. Aa, evet kıyafet de çıktı.
Ah.
Altı da çıktı mı? Yok çıkmadı galiba.
Çıktı herhalde.
Yok ya neyse. Evet tekrardan bir trambolin çıktı.
Trambolin değil, trambolin.
Trambolin. Neyse tamam.
Adı da.
Evet sonra şu çıktı gene. O biraz fazla çıkıyor. Neyse bu sefer Bismillah diye açalım. Bismillah. Gene bu çıktı ve evet bunları almış olduk. Evet kanat, ayakkabı ve üst.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Bence arkadaşlar şu papağan bir hayvan. Hadi bakalım.
Tamam hadi bir bakalım. Yani ben hayvan gelmedi diyorum ama neyse. Tamam şöyle bakalım. O zaten ben onu görmüştüm ya. Neyse evet yok yok yok. Hala yok. Ya buralarda olabilirdi ama neyse tamam. Şu anda da yok ve yok.
Aa.
İşte heykel benim dediğim gibi.
Evet.
Evet heykel çıktı.
Arkadaşlar bu arada siz bu son ve arkadaşlarından aldıysanız arkadaşlar, yani beğendiyseniz yorumlara yazın. Biz de almayı düşünüyoruz.
Evet. Tekrardan bir tane daha alacağız arkadaşlar.
Bir tane daha mı alınıyor?
Evet şimdi ben aldım ya. Evet param gidiyor ama benim için para hiç önemli değil. Elmas önemli. Ve evet bu çıktı. Bize bu çıkmamıştı galiba.
Çıktı.
Ay, neyse ay ilk başta çıktı bile.
İlk başta çıktı.
Neyse ve ikincisi tekrardan bu çıktı. Artık şu altta çıksın da. Şu kafa şeyi falan artık çıksın. Evet çıkmasını bekliyorum.
Bakalım arkadaşlar. Yine
Çıkmadı. Çıkmadı.
hayvan.
Aa.
Aa, başı çıktı. Evet, son bir pantolon kaldı. Pantolon dışında başka hiçbir şey kalmadı.
Arkadaşlar ya gelmiyor.
Ha, gelmedi.
Ya. Aa, gelmedi.
Sadece bir şu geldi.
Bir daha alamıyor.
Evet, onun dışında evet, sadece şu dediğim gibi alt kaldı. Onu da alacağız.
Aa, bir daha aldık.
Asya aldı yani. Asya bastı. Hemen hızlıca bir daha bir bakacağım.
Dur ben basayım ben. Böyle yavaş göstereyim bir de.
Hadi. O da çıksın. O da çıksın, tam olsun. Hadi en azından bari sonlarda çıksın ya.
Hadi. Hadi lütfen.
Hadi.
Ya.
Gelmedi. Bir daha alacağım. O çıkana kadar alacağım.
Alınıyor mu? Aa, alınıyor mu?
Evet.
Ne kadar çok param varmış ya. Aa, çıktı.
Aha, çıktı. Çıktı, evet. Evet, çıktı sonunda.
Evet arkadaşlar, şunu bilirsiniz ki bu kostüm kutusunda alt çok nadir çıkıyormuş. Bunu bilirsiniz.
Nadir mi? Aa. Allah Allah.
Bilirsiniz.
Neyse, evet çıktı ise şimdi ise hemen şu kostümden deneyelim.
Deneyelim.
Bakayım nerede? Şu ana denk göremiyorum ben.
Arkadaşlar.
Hadi tekrardan tek tek mi alacağız ya?
Arkadaşlar bizi kandırdılar.
Geldi geldi ayol.
<laughs> Geldi mi? Aa, teşekkürler.
Geldi.
Söylediğin için.
Geldi demiştim ben, değil mi?
Evet. Yoksa gelmedi mi?
Admin bak sana geliyor hemen. Heh, tamam bulduk.
Aa,
Çok şanslıyız arkadaşlar.
çok şanslısın ya.
Çok şanslıyım. Neyse. En azından evet olduğunu biz en azından gördük. Tamam, şimdi oyuna tekrardan şey yaptık. Tamam, şimdi ise tekrardan bir bakalım biz. Bu sunucu bağlantısı sürekli kesiliyor.
Evet arkadaşlar.
Nedense bilmiyorum ama.
Neden?
Bilmem.
Neden?
Bilmem.
Neden bilmezsin?
Bilmediğim için bilmezdim.
Peki neden bilmediğin için bilmezsin?
Allah'ım yarabbim.
Arkadaşlar.
Neyse. Şuralarda tamam.
Kandırdılar. Şarkı uydurdum.
Aldık ya.
Çoktan şarkı uydurdum ben sen bunları bulana kadar.
Hiç söyleme, hiç söyleme.
Kandırdılar bizi. Kandırdılar sizi.
Sizi niye kandırsın?
<laughs> Ya altı şurada.
Neyse.
Ya gittin bak altı bu.
Ne bağırıyorsun, ne çığırıyorsun?
Bak işte. Allah Allah, görmüyor musun?
Görmüyorum.
<laughs>
Normal bir insan bir şeyi bir görmeyebilir. Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Bir insan da hatırlatması gerekir.
Ha tamam, buradaymış.
Bu ne be?
Evet.
Arkadaşlar çok kötü.
Şimdi bir ayakkabı kaldı. Bir de şey.
Hiç beğenmedim.
Tamam. Benim pek bundan umudum yok ama neyse. Evet. Evet. Nerede bu? Ha, tam burada. Alamadım. Ve son olarak bir kanat kaldı. Yani ne bileyim ben de, güzel mi? Yani o kadar aldım, param da gitti ama neyse. Şimdi ne yapayım ben? Ha tamam, buradaymış. Yani bu nasıl bir kıyafet bilemedim. Gerçekten bilemedim ben, bu kıyafet nasıl bir şey ya? Bu güzel mi ki? Gerçekten bilemedim, bu kıyafet güzel mi ayol? Yani bilmem ki.
Arkadaşlar bana göre yani biraz kötü.
Güzel diyenler like, kötü diyenler ise abone olsun. Bu arada güzel kanalım var. Abone olmayı unutmayın. Yani o kadar da berbat değil ama yani en azından biraz iyi gibi gözüküyor. Siz de yorumlara yazmayı unutmayınız tercihlerinizi. Benim bugünlük videom bu kadardı. Başka zaman başka gün görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Görüşürüz.